Osmanlı Ocakları Hatay İl Teşkilatı, Antakya Devlet Su İşleri Parkı'nda aşure şenliği düzenledi. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar eşliğinde gerçekleştirilen etkinlikte vatandaşlara aşure ikramında bulunuldu.
Ya Rabbi, bu birlikteliğimizi kabul eyle.
Allah devletimize güç ve kudret versin.
Osmanlı Ocakları Hatay İl Gençlik Kolları Başkanı Zeki İşlek yaptığı konuşmada tarihin en mukaddes ve abideli örneği olan Osmanlı medeniyetini yaşatmak için buradayız. Zalimin karşısında mazlumun yanında var olmak için varız dedi.
Ve Osmanlı şu an vatanının harita üzerindeki bir yığın devletin, bir yığın milletin bugünkü hali ortada. Osmanlı ne zaman Orta Doğu'dan çekildiği zaman bu coğrafyada adaletten, huzurdan, medeniyetten eser kalmadı.
Osmanlı Ocakları Antakya İlçe Başkanı Alaaddin Dolmacı ise bu yola çıkarken bütün mezheplerin dernek başkanlarıyla kol kola yürüyeceğimizin müjdesini aldık. Osmanlı ahlakını yeniden yaşatmak için çalışmalarımıza başlamış bulunmaktayız dedi.
Amacımız e, burada yaşanan olayları e, bir daha yaşatmamak üzere gençlerimizi bilinçlendirmek.